Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Hyundai i yirmi. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi B T kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili aracın ilgili kısımdaki orijinal C D radyoyu çıkarıyoruz. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Hyundai i yirmiler iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmi yıllarındaki araç modelleri makyajlı kasa diye geçiyor. İlgili dörtlü tuşu ve kapı açma kilitleri ilgili kısmı bu şekilde olan, yani ilgili havalandırma kısmı komple değişen özel bir çerçeveyle kullanıyoruz. iki bin on yedi ve altındaki, yani iki bin on dört on yedi arasında da farklı bir çerçeveyle yine aynı cihazı entegre edebilir durumdayız. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektörlerinin yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir önemli konu direksiyon kontrol sisteminin tuşlarının cihaz önünde çalıştırılması. Orijinal U S B konnektörünü çalıştırdık. Bu araca geri görüş kamerası uygulamadık. Dileyen kullanıcılara da geri görüş kamerası uygulanabilir nitelikte cihazın altyapısı. Pioneer doksan yedi P F kodlu ürünün detaylı videosu YouTube kanalımızda yayında. Cihazın size sunduğu özelliklerin tamamına o videodan detaylı olarak bakabilirsiniz. Bu aracın özelindeki yaptığımız işlemleri sırasıyla tekrarlamıştık. Şimdi direksiyon kontrollerini gösterelim. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu ve kablosuz sunabiliyor. Şu anda telefonumuzun şarjı az olduğu için beş volt bir buçuk amper şarj edebilir nitelikte orijinal U S B konnektörünü çalıştırdık. Apple telefonumuz kabloyla bağlı. CarPlay arayüzündeyiz. Şöyle Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri tuşları, sessiz alma. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu.
gibi kullanıcıya direksiyon kontrol tuşlarının tamamını çalıştırdık ve Apple CarPlay ve Android Auto'yu gerçek işlevinde kullanmak için gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidini elinden bırakmadan ilgili tuşu da bas konuş olarak ayarlatmış olduk. CarPlay arayüzü, çıkış yaptık. Pioneer'ın kendi arayüzü. Apple CarPlay ve Android Auto'yu hem kablolu hem kablosuz sunabiliyor. Her iki akıllı telefondan weblink üzerinden ekran yansıtma ve weblink bağlıyken YouTube'a falan da giriş yaptırabiliyor. E, müzik kalitesi, telefonla görüşme kalitesi, stabil çalışma. Apple CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı, telefonla görüşme kalitesi en üst seviyede, radyo kalitesi, müzik kalitesini en üst seviyede istiyorsanız Pioneer doksan yedi P F bu iş için tam uygun bir cihaz. Bunun bütçeyi yaklaşık yirmi beş bin lira seviyesinde, bugünkü cari olarak fiyat olarak yirmi beş bin T L seviyesinde birçok araca entegre edebiliyoruz. Bu fiyata çıkamayan müşteriler için de Android işletim sistemli kendi ürünlerimizi de sunmuş oluyoruz. Aracımız iki bin on sekiz model Hyundai i yirmi Pioneer doksan yedi P F kodlu ürünümüzü sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.